Okullarda ve üniversitelerde yüz yüze eğitime geçişle birlikte koronavirüs vaka sayılarında kaydedilen artış ve tespit edilen yeni koronavirüs varyantı Omikron'la birlikte okullarda yüz yüze eğitim konusu yeniden merak edilmeye başladı. Haberin detaylarına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Vaka sayılarındaki artışın ardından okullarda yüz yüze eğitime ara verilmesine yönelik söylentilere karşı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, iki bin yirmi yılı Mart ayından beri koronavirüs salgını nedeniyle eğitim öğretim hizmetlerinde de büyük zorluklar yaşadık. Uzaktan eğitimin devam ettirilmesi önemlidir. Ancak yüz yüze eğitim, öğretim tecrübesinin yerini tutmayacağı açıktır. Eylül ayının başından itibaren okul öncesi, ilkokul, ortaokul ve lise seviyesindeki okulları açtık. Vaka durumuna göre bazı sınıfları karantinaya alınabilir ama il çapında kapanma düşünmüyoruz, demişti.